Dikkatlice, sessizce dinleyin lütfen.
Evet, öncelikle dersteki gibi hiç ses çıkarmadan dinlerseniz çok memnun olurum. Bu arada hepiniz çok şık görünüyorsunuz. Hepiniz çok güzel görünüyorsunuz. Ve Türk Malları Haftası, yani eski adıyla Yerli Malı Haftası'ndayız. Hepimize kutlu olsun arkadaşlar. Evet, şimdi şimdi yerli malı...
Yoksulların markette çalışan bizim şeylerimizi ama yani meyvelerimizi alınca şey oluyor, e, yoksulluk gidiyor.
Evet, yerli malı meyve kullanmış oluyorlar değil mi?
Öyle mi oluyor?
Yerli malı meyve kullanmış.
Ülkenin ekonomisine katkı sağlamış oluyor.
Evet.
E, mesela marketacaksın, e, al sekiz altı dokuz yoksa o başka bir ülkeye para vermiş oluyor.
Evet.
Evet, bizim için neden önemli bu?
Kendi ülkemizin malı. Evet, para kendi ülkemizde kalır.
Evet, kendi ülkemizin malını almayı tercih ediyoruz. Öncelik olarak kendi ülkemizin mallarını tercih ediyoruz arkadaşlar. E, çünkü ekmek parası kazanıyorlar, çalışıyorlar. Aynı anneleriniz, babalarınız gibi evlerine kuşbaşı etimiz var. Kuşbaşı etimiz var. Şimdi kuşbaşı etimizi ben e, hocamızdan rica edeyim. Kuşbaşı etimizi e, burada tabağın içerisinde.
Rendeyi bastırın, limonu kaydırın. Yukarıdan aşağıya. Yukarıdan aşağı. Çocuklar, bir şey söyleyeceğim. Bak Timur Şef de söyledi, ben de söylüyorum.
Evet, çok güzel.
Şu beyaz taraflarını.
Çok fazla rendelemiyoruz. Evet, ben de bakalım.
Şimdi anneni sen limonata yap. Sen rendeni getirmiyorsun, sen limon sıkacaksın. Tamam, arkadaşların kullansın. Kullansın, veririz sonra. Sen bitir ondan sonra. Bekle. Sen bitir onu, aferin.
Evet, sadece
Evet. Göreyim, aferin.
Evet, evet, sarı yerlerini rendeliyor.
Karıştıracak mıyız?
Evet. Şimdi şekerlendiriyoruz limon kabukları. Sırayla bir limon sıkın bakalım.
Portakal yapmayan var mı?
Ee, Tutum, Yatırım ve Yerli Malları Haftası etkinlikleri çerçevesinde Dumlupınar İlkokulumuzu burada ağırlıyoruz. Dumlupınar İlkokulumuzun öğretmenleriyle birlikte, öğrencileriyle beraber burada bir organizasyon yapıyoruz. Ee, okulumuzun etkinliğinde e, çocuklarımıza gazlı içeceklerden uzak durmalarını, yerli malı tercih etmelerini ve e, gazlı içeceklerin çocuk e, insan vücudunda e, yarattığı olumsuz etkilerden bahsederek onlara kendi limonatalarını, kendi içeceklerini kendileri yapmalarını e, burada öneriyoruz. Bu yüzden de onlara böyle bir eğitim veriyoruz.
Buraya öğrencilerimize yerli üretimi desteklemelerini, yerli malının önemini anlatmak için buradayız. E, Gastro Muğla'dayız. Gastro Muğla'da öğrencilerimiz hem limonata yapıyorlar hem buradaki yerli üretimle yapılan ürünleri tanıyorlar. Kendileri bu üretime destek vermek için e, çalışmalar yapıyorlar. E, aynı zamanda buradaki müzeyi gezerek e, yerli malıyla ilgili, yerli üretimle ilgili bilgiler alacaklar.
Yerli malı demek bizim Türk insanların kendi yaptığımız yiyeceklerden alıp e, oraya para ödemek. Bu sefer de Türk malına katkı sağlamış oluruz. Bugün burada yerli malını kutluyoruz ve ve limonata yapıyoruz.